Yine gürültü var yan gazinodan. Sazım düştü, dilim düştü, kalemimden düşüm düştü. Sokak mazgallarına yaşım düştü. Yine buralarda figan gezer, feryadımdan ahım düştü. Van Gölü'ne yakamoz, dalgalara yazım düştü. Yine buralar kuru gürültü, hoyratça gezinen kaldırımlar, caddelerden sokaklar düştü. Kafese sakladım bütün zamanları, saksıdan kuşum düştü. Zorlu geçecek yine mevsimler. Hırkamı çıkarsam kışlara kar tipi düşer. Hırkamı çıkardım da düğmelerim düştü. Sana şiirler okudum da şiirimden hecelerim, ellerimden ellerin düştü. Her şey düştü de bir sen düşmedin. Şimdi, şimdi seni düşündüm de gözlerimden göz kapaklarım düştü. Sen düştün, ölüm düştü, ölüm.